Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, General Mobile'in G M beş D telefonumuzun şarj soketini değiştireceğiz. E, arka kapağını, e, bataryasını açtık. Şuradaki çevredeki vidaları söktük. E, kapağını ayırıyoruz. İşlemlerimize başlıyoruz. Kapağımızı ayırdık. Alt taraftaki hoparlör kısmı kapaktan ayrı. Onu da ayırdık. Anten kablomuzu çıkarıyoruz. Ara filmi ayıracağız. Evet. Alt board'umuzu aldık. Şimdi mikroskoptan devam edeceğiz. Mikroskopun kaydını da başlatalım. Evet. Flux'ı sürdük. Ee, bu soketi kolay çıkartmak için sıcak hava kullanmıyorum ben. Sıcak hava e, biraz daha board'a zarar veriyor. E, lehimle söküyorum. Lehimle de sökerken şöyle biraz fazla lehim kullanıyoruz. Ama nihayetinde board'da herhangi bir mikrofon olsun veya herhangi başka bir donanım olsun, bu donanıma zarar vermemiş oluyoruz.
Evet, soketimizi yerinden aldık. Yeni başlayan arkadaşlar e, sıcak havayla uğraşırken soketin içini eritebilir, yanlarını eritebilir. E, soketin herhangi bir yerine zarar vermeden soket değiştirmek için bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Mikro olsun, Type-C olsun soketlerde bu işlem gayet başarılıdır. Kalan lehimlerimizi lehim temizleme teliyle, lehim alma teliyle board'un üzerinden çekiyoruz. Bir temizleyelim. Evet, board'umuzu temizledik. Şimdi yeni soketimizi yerine oturtacağız. Gördüğünüz gibi direkt her taraftan oturdu. Şimdi yan ayaklardan önce bir lehim atalım. Evet, şöyle biraz daha yaklaşırsak flux koyuyoruz.
Ayaklara tek tek lehim geçeceğiz. Bu yöntem sıcak hava kullanarak soket takmaktan yüzde üç yüz belki beş yüz daha fazla sağlıklı yöntemdir. Evet arkadaşlar, bütün ayaklara lehimleri geçtik. Bu taraftan bir temizlik daha geçelim. Evet, ayaklardaki lehimler gözüküyor. Şimdi soketin arka tarafından şuradaki dış ayaklara, bu taraftan da lehimlersek lehimimiz daha sağlıklı olacaktır. Soketimiz ayakları daha sağlam tutacaktır ve herhangi bir çocukların ittirmesinde, kabloyu takarken herhangi bir ittirmesinde problem yaşamayacağız. Board'umuzu temizledik. Buradaki mikrofona dikkat ediyoruz. Sağ olun. Evet, e, burada soket değiştirmemizin mantığı bu şekilde. Biraz fazla lehim harcıyor olabiliriz ama arkadaşlar sıcak hava kullanmazsanız, board'a sıcak hava vurmadığınız için, şimdi buraya yeni başlayanlar için söylüyorum. Tabii ki tecrübeli ustalarımız vardır. Onlara bir şey diyemem. Şimdi bu sokete sıcak havayı uygularken e, şuradaki Şeyi eritebilirsiniz, plastik aksamı. Soketi takarken soketin bu şurasında, içinde, içindeki de plastik biliyorsunuz. Şöyle bakalım. Yani buralara sıcak hava e, e, kaldığımız yerden devam edelim. Sıcak hava vurmadığımızın sebebi, vurmamamızın sebebi e, buradaki e, soketin içini eritmemek, şurasını eritmemek, e, şöyle plastik aksamlara sıcak havayı vurup e, zarar vermemek. Mikrofon oluyor buradaki, bu board'daki mikrofonumuz böyle. Normalde başka boardlarda daha farklı şekillerde mikrofonlar oluyor. Sıcak havadan bozulabiliyor. Eğer bu yöntemi e, bu şekilde yeni başlayan arkadaşlar bu yöntemi ellerine alıştırırsa, e, kendilerine alıştırırlarsa daha sağlıklı soket değiştireceklerdir. E, yani biz şu ana kadar benim değiştirdiğim hiçbir soket e, geri gelmedi. Bir kere bile geri gelmedi. Bu yöntem gayet sağlıklı bir yöntemdir. E, test edelim cihazımızı. Taktığımız soketi test ediyoruz. Evet. Şöyle geldi. Evet, şarj işaretimiz de geldi. Başarılı bir şekilde soketimizi değiştirdik. Telefonumuzu toplayacağız. Müşterimize teslim edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Elimden gelince değişik videolar çekmeye çalışıyorum. Ee, müsaitlik durumuna göre farklı arızalarda da e, videolar çekeceğiz. Ee, takipte kalırsanız sevinirim. Görüşmek üzere.